Arkadaşlar yanlışlıkla şey oldu. Neyse bay. Anam bay bay diyorum. Video devam ediyor.
Hadi bakalım ben sayıyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Öyle bakalım sağ sol o zaman evet. Emircan ebe.
Ah, ya.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Ay, ya. Hmm.
Evet.
Saklanamamıştım. Saklanamamıştım ki. Anne saklan.
Ona bir baba sayacak zaten.
Yeter.
Biz gol oynayacağız.
Ha, videoyu bitirdim.
Anne. Daha yeni başladık ya.
Oyun içinde oyun.
Hı?
Hadi sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Yapacak bir şey yok.
Tamam, solum saklanmayın.
Öyle topu alırsan ebe. Ebe. Öyle top adam mı? Ebe. Ben ebeldim babayı.
Ben sayacağım ben.
Baba kral. Arkadaşlar gözüküyor.
Hadi bakalım ben sayıyorum.
Şırık, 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 şırık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Şırık, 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 şırık.
Odamdayım.
Hadi bakalım sağ sol gidiyorum. Evet, ebe.
Hı hı.
Ebe.
Ha ha. Ne var burada?
Hı?
Ne var kızım burada?
Anne.
Bakalım ya.
Ne istiyor? Ne?
Arkadaşlar bay bay, bir gün video buraya kadardı.
Ne
Bu arada like atın. O kadar uğraştım buraya için.
Ne aşkım?